Yahyaların eşya yüklediği otobüs vardı ya.
Laflara bak ya. Ben eşek sıpası.
Veliaht'ın 8. bölüm fragmanında Derya öyle bir hamle yapıyor ki Doğu Kapı'nın dengeleri bir anda alt üst oluyor. Zülfikar'ın yokluğunda kız artık gerçek yüzünü gösteriyor ve kimse onu durduramıyor gibi görünüyor. Bugün sizlerle bu fragmanı detaylıca inceleyeceğim ve inanın, 8. bölüm patlama yapacak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Veliaht her hafta daha da heyecan verici hale geliyor ve 8. bölüm fragmanı tam bir bomba. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çünkü bu analizi kaçırmamalısınız. Birinci bölümde gerçekten çok kritik gelişmeler yaşandı. Zafer'in gerçek kimliği Selim tarafından ortaya çıkarıldı. Tüm otogar şoke oldu. Liderler Zülfikar'a olan güvenlerini kaybetti. Bize yalan söyledin, uçucuk kim diye sorular yağmaya başladı. Timur tam anlamıyla köşeye sıkıştı. Artık ne Zafer ne de güvende. Fazıl yanında olsa da durum çok kritik. Adam panik halinde. Annesi ve kız kardeşini düşünüyor. Ne yapacağını bilemiyor. Derya patron olmak için elinden geleni yapıyor ama liderler bir kadını kabul etmiyor. Sen kız çocuğusun diyorlar. Ama Derya pes etmiyor, daha da sertleşiyor. Zülfikar hastaneden çıktı ama çok zayıf. Adam otogarda düzene sağlamaya çalışıyor ama artık eski gücü yok. Hastalık ilerliyor, vakit azalıyor. Şimdi gelelim 8. bölüm fragmanına ve bu fragman gerçekten çok sert. Fragman açılıyor, Derya bir toplantıda. Ama bu sefer farklı. Kız tamamen değişmiş. Artık tatlı, uysal Derya yok. Yerinde sert, acımasız, kararlı bir kadın var. Ben artık oyun oynamayı bıraktım diyor. Liderlerin karşısında duruyor, elinde belgeler var. Bunlar Doğu Kapı'nın tüm sözleşmeleri, tüm anlaşmaları diyor. Artık hepsi benim kontrolümde diyor. Liderler şaşkın, ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Hemşinli hemen tepki veriyor. Sen ne yapıyorsun? Bu belgeleri nereden buldun diyor. Derya soğuk bir şekilde gülüyor. Babam hasta, ben de onun yerine hareket ediyorum diyor. Bu sahne çok güçlü çünkü Derya artık izin istemiyor, bilgi vermiyor, direkt yapıyor, sonuçlarıyla uğraşıyor. Bu tam bir darbe girişimi gibi. Bir başka sahnede Zülfikar hastane yatağında, Kudret yanında, endişeli. Derya ne yapıyor diye soruyor Zülfikar. Kudret cevap veremiyor. Ne söyleyeceğini bilmiyor. Kızımız kontrolü ele aldı diyor sonunda. Zülfikar çok sinirli, o daha hazırlanmadı, ne yaptığını bilmiyor diyor. Kalkmaya çalışıyor ama çok zayıf. Beni oraya götürün, durdurmalıyım onu diyor. Bu sahnede Zülfikar'ın iki korkusu var. Birincisi kızı çok genç, çok tecrübesiz, hata yapacak. İkincisi ise liderler ona saldırabilir, cana tehlike de olabilir.
Yahya sahnelerinde ise adam Derya'yı izliyor. Çok ilginç bir ifade var yüzünde. Ne mutlu ne özgün, sadece hesap yapıyor. Derya oyununu oynuyor, bakalım ne kadar başarılı olacak diyor kendi kendine. Bence Yahya, Derya'nın başarısız olmasını bekliyor. Çünkü kız batarsa o sahneye çıkacak. İşte şimdi bana ihtiyacın var diyecek. Timur sahnelerinde adam hala saklanıyor ama artık çok bunalmış. Fazla, böyle yaşayamam, bir çözüm bulmalıyız diyor. Fazıl biraz daha sabret diyor ama Timur dinlemiyor. Bir sahnede Timur riske giriyor, otogarda dolaşıyor. Neden? Belki annesini aramak için, belki de artık umursamıyor. Ama çok tehlikeli çünkü herkes onu tanıyor artık. Selim sahnelerinde adam memnun görünüyor. İntikamımı aldım, Zülfikar'ın yalanı ortaya çıktı diyor. Ama yetmiyor ona, daha fazlasını istiyor. Şimdi sıra otogarda ele geçirmekte diyor. Reyhan Kudret sahnelerinde savaş devam ediyor. Kudret, aile çöküyor, sen hala dükkan diyorsun diyor. Reyhan, aile çökerse ben kendi ayaklarımın üzerinde durabilirim diyor. Bu çok sert bir cevap. Kudret'i çok sinirlendiriyor. Cennet ve Doğan sahnelerinde ablalarına çok kızgınlar. Sen her şeyi kontrolüne aldın, bize sormadın bile diyor Cennet. Derya, sizin iyiliğiniz için yaptım diyor ama kardeşleri inanmıyor. Fragmanın en bomba sahnesi ise Derya'nın büyük hamlesi. Liderlerle toplantıda artık yeni kurallar var diyor. Bundan sonra her karar benden geçecek diyor. Liderler ayağa kalkıyor, bağırıyorlar. Sen kimsin ki bize kural koyuyorsun diyor Hemşinli. Derya hiç tereddüt etmiyor. Ben Zülfikar Kars'ın kızıyım ve artık bu otogarda patron benim diyor. Sonra bir dosya çıkarıyor. Kim itiraz ederse onun geçmişini açıklarım diyor. Bu tehdit çok ağır çünkü herkesin kirli çamaşırları var. Kimse açığa çıkmasını istemiyor. Şimdi tahminlerime geçeyim. Derya 8. bölümde tam anlamıyla diktatör moda geçiyor. Artık demokratik değil, ya benim dediğim olur ya da sonuçlarına katlanırsınız diyor. Bu çok tehlikeli bir strateji çünkü insanlar baskıyı sevmez. Bence Derya başta başarılı gibi görünecek. Liderler korkacak, sessiz kalacaklar. Tamam, ne dersen o olsun diyecekler. Ama bu sessizlik geçici. Alttan alta plan yapıyorlar. Hemşinli özellikle çok sinirlenecek. Bir kız çocuk bana emir veriyor diyecek. Belki diğer liderlerle gizli toplantılar yapacak. Derya'yı devirmek için ittifak kuracaklar. Yahya bu durumda çok stratejik hareket edecek. Derya'ya açıktan destek verecek. Evet sen haklısın, ben yanındanım diyecek. Ama arkadan liderlere de merak etmeyin bu kız çok uzun sürmez diyecek. İki tarafa da oynayacak. Zülfikar hastaneden çıkıp geldiğinde kızıyla büyük bir yüzleşme olacak. Sen ne yaptın? Ben seni böyle yetiştirmedim diyecek. Derya ise sen bana güçlü olmayı öğrettin, işte yapıyorum diyecek. Bu baba kız çatışması çok duygusal olacak çünkü ikisi de haklı. Zülfikar kızını korumaya çalışıyor, Derya ise hayatta kalmaya ama yöntemleri çok farklı. Timur 8. bölümde belki otogarda tamamen kaybolacak. Artık ne Zafer ne de Timur. Sadece hayalet gibi dolaşan biri. Belki yeraltı dünyasına inecek, belki Fazıl'ın bağlantılarıyla başka bir hayat kurmaya çalışacak. Ama Selim peşini bırakmayacak.
O çocuğu bulmalıyım diyecek. Neden? Sadece intikam için mi? Yoksa başka bir sebebi mi var? Belki Selim Timur'u kullanmak istiyor bir koz olarak. Ayşe ve Gülşah 8. bölümde İstanbul'a gelebilir. Timur'dan haber alamıyorlar, endişeleniyorlar. Ayşe gidip oğlumu bulacağım diyecek. Ama İstanbul'a geldiklerinde çok tehlikeli bir durumla karşılaşabilirler. Derya'nın bu sert tavrı Beyazıt'ı da etkileyecek. Belki Beyazıt, seni tanıyamıyorum artık diyecek. Boşanma kararını kesinleştirecek. Derya üzülecek mi? Belki içten içe ama göstermeyecek. Cennet ve Luan 8. bölümde ablalarına karşı tavır alabilir. Biz seni desteklemiyoruz diyecekler. Bu Derya'yı yalnızlaştıracak, daha da sertleşmesine neden olacak. Vezirin rolü de çok önemli. Adam şimdiye kadar Zülfikar'ın emrindeydi. Şimdi Derya emir veriyor. Vezir kimi dinleyecek? Bence Vezir Zülfikar'a sadık kalacak ama Derya'yı da göz ardı edemeyecek. Reyhan Kudret Savaşı da kızışacak. Belki Reyhan artık bu evden gidiyorum diyecek. Timur'la birlikte hareket edebilir. Birbirlerine destek olabilirler. İki mağdur insan birlikte hayatta kalmaya çalışırlar. 8. bölümde kan dökülmesi bile mümkün. Çünkü Derya'nın bu sert tavrı bazılarına çok sinirlendiriyor. Belki biri ona saldıracak, belki bir suikast girişimi olacak. Zülfikar'ın korktuğu tam da bu. Liderler arasında büyük bir bölünme olacak. Bazıları Derya'ya şans verelim diyecekler. Bazıları hayır onu devirmeliyiz diyecekler. Otogar ikiye bölünecek, iç savaş başlayabilir. Bence 8. bölümün ortasında Derya büyük bir hata yapacak. Belki yanlış birine güvenecek, belki yanlış bir karar verecek. Bu hata ona çok pahalıya mal olacak. Belki gücünü kaybedecek. O zaman Yahya sahneye çıkacak. İşte şimdi ben devralıyorum diyecek. Hem Derya'dan hem de Zülfikar'dan daha güçlü bir pozisyonda olacak. Zülfikar'ın sağlığı da daha da kötüleşecek. Adam çok stresli, çok yorgun. Belki 8. bölüm sonunda tekrar hastaneye kaldırılacak, bu sefer daha serin. Timur'un annesiyle buluşması çok duygusal olacak. Eğer buluşurlarsa tabii. Ayşe oğlunu görünce neler yaşadın sen diye ağlayacak. Timur, anne çok özür dilerim diyecek. Selim belki 8. bölümde büyük hamlesini yapacak. Otogarda ele geçirmek için silahlı bir saldırı düzenleyebilir. Ya da belki daha akıllıca oynayacak, liderleri kendi tarafına çekecek. Sonuç olarak 8. bölüm Derya'nın büyük sınavı olacak. Kız güce ulaştı ama onu koruyabilecek mi? Yoksa çok genç, çok tecrübesiz olduğu için mi kaybedecek? Veliaht gittikçe daha sert, daha karanlık bir dizi haline geliyor. Artık aile draması değil, tam bir güç savaşı. Herkes herkese düşman, kimse kimseye güvenmiyor. Sizce Derya başarılı olacak mı? Zülfikar kızını durdurabilecek mi? Timur hayatta kalabilecek mi? Yahya ne zaman gerçek yüzünü gösterecek? Dün bu soruların cevaplarını Perşembe akşamı öğreneceğiz. Tahminlerinizi yorumlarda paylaşın, tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Veliaht 8. bölümde zirveye çıkacak gibi görünüyor. Perşembeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.